Fashion Stalk.
Merhaba, ben Gözde. Fashion Stalk'a hoş geldiniz. Bugünkü profilimizin sahibi Meriç Aral. Bakalım Meriç Aral ne giymiş?
Fashion Stalk.
Açılışımızı fotoğrafın altında yazan caption'a göre Meriç'in annesinin 90'lardan kalma bir elbisesiyle yapıyoruz. Çok güzel bir elbise. Onun bu şekilde bir elbise tercih etmesi, bir annenin de böyle bir elbise tercih etmesi güzel bir detay bence. Yaka kısmına, o korse kısmına bayıldım. Çok güzel duruyor üzerinde. Zaten zarif bir kız Meriç de. Güzel taşımış gerçekten o korse biçimindeki yakayı. Üst kısım çok iyi ama etek kısmı bana biraz fazla detaylı geldi. Hem çok farklı renkler bir arada, çok fazla desen var. Birazcık böyle renk ve desen cümbüşü var alt kısımda. Onu sevemedim açıkçası. Belki renk ve desen sevenler için güzel bir detay olabilir ama bana biraz karışık geldi. Daha sade olması gerektiğini düşünüyorum. Hatta belki tül kumaşta kabarık bir etek bile olabilir. Daha A kesim, çan inen bir etek de olabilir. Belki alelade desenlerin çizildiği, beyaz üstüne siyah lekelerin olduğu bir etek de olabilir. Hatta Alexander McQueen'in o şekilde bir elbisesi var. Son birkaç sezondur çok beğeniyorum onun elbiselerini. Korse kullanım biçimleri de çok güzel. O etkiyi uyandırdı bende. Öyle bir etek olsa çok daha havalı görünür. Çizme seçimi bence çok doğru olmuş. Tam bu elbisenin çizmesi. Küpeleri birazcık abartılı duruyor. O da biraz daha gold, daha halka küpeler kullanılsa çok daha havalı durur bence. Yine de çok beğendim. Çok güzel bir üstü var. Yani korse kısmını çok beğendim elbisenin.
Fashion Stalk.
Oldukça spor, günlük bir look var burada. Gayet rahat görünüyor. Renk uyumları çok güzel. O koyu tonlar bir arada çok güzel kullanılmış bence. Hepimizin günlük hayatta tercih edebileceği parçalar var üzerinde. Sadece pantolonun duruşunu sevemedim. Biraz daha yüksek bel olması gerektiğini düşünüyorum. Belki paça kısmı biraz bol inebilir. Sımsıkı bir pantolon olacaksa biraz daha yüksek bel olması gerektiğini düşünüyorum. Yine de pantolonunu es geçecek olursak bence parçalar çok doğru kullanılmış. Hem beresi, spor ayakkabısı, tutup da böyle boncuklu işte gold zincir detaylı bir çanta takmak yerine bez bir çanta takması çok güzel bir detay. En sevdiğim basic görünümlerden biri zaten, çok rahat görünüyor. Şşt, poz mu veriyorsun ya?
Fashion Stalk.
Bu kombinin de en çok pantolonunu sevdim. Çok güzel bir deseni var. Çok ince desenli, küçük desenli parçaları, ürünleri çok beğeniyorum. Sanki rapido kalemle özenle işlenmiş gibi duruyor. Güzel bir tarzı var. Hareket katıyor gerçekten sadeliklere. Güzel bir parça olduğunu düşünüyorum. Sadece ceketi ve ayakkabısının biraz fazla vintage, fazla demode kaldığını düşünüyorum. Biraz daha modern parçalar olabilirmiş üzerinde. Üzerinde <laughs> ceket olarak yine bol, oversize duran deri bir ceket olsa, siyah bir deri ceket olsa çok daha iyi görünür bence. Ayakkabıları da sivri burunlu bir çizme olsa daha iyi tamamlar. Bir de pantolonu belki biraz daha yüksek bel olabilirmiş. Yine de bence havalı görünüyor. Havalı bir yansıması var ama en çok pantolonunu beğendim.
Fashion Stock.
Çok beğendiğim, aynı zamanda çok da seksi bulduğum stylinglerden biri bu. En iyi blazer ceket kullanımlarından biri aynı zamanda bence. Çok havalı görünüyor, şık görünüyor. Saçı, makyajı tam kombinine göre, tam o stylingi tamamlayacak biçimde o koyu göz makyajı arkada olması düz fönlü bir şekilde saçlarının da çok iyi görünüyor. Altta yüksek topuklu, o yürünemeyecek kadar ince topuklu bir stiletto gayet tamamlayıcı olur. Başka hiçbir şeye gerek yok bence. Küpeleri de ekstra yüzüne çok hareket katmış. Onu da çok sevdim. O gold detay. Oradaki o sadeliği hareketlendirmiş bence. Çok güzel bir seçim olmuş. Zarif görünüyor. Çok beğendim o yüzden.
Fashion stock.
Paltosu çok güzel bir parça. Çok güzel bir leopar palto. İçine full siyah bir styling yapsaydı daha iyi görünürdü bence. Kazağındaki o renkli detaylar bir tık rahatsız edici duruyor. Birazcık farklı görünüyor. O yüzden dümdüz kalsa bence çok daha iyi görünür. Uyumsuz kalmış çünkü. Çizmeleri güzel. Bu tarz zaten paltoların içine dar bir tight giyip üstüne çizme giyip bir de oversize bol bir kazak giyip ya da dar bir kazak da giyilebilir. Bu şekilde sade bir kombin biçimi gerçekten çok kurtarıcı oluyor. Zaten bu leopar paltoların hem şık hem spor görünümleri bu kadar iyi uyum sağlamasını ekstra çok beğeniyorum. Güzel, kurtarıcı bir parça olduğunu düşünüyorum. Belki biraz daha bir tık daha parisyen bir styling olabilirmiş içeride. Hatta o yana yatırılan kasketlerden de takılsa çok daha havalı görünebilir. Onun çünkü yüzü fazla parisyen hissettiriyor. O tarz stylingleri taşıyabilecek bir yüzü olduğunu düşünüyorum. Güzel parçalar ama bir arada birazcık sıkıntılı görünüyor.
Fashion stock.
Bu elbise ona o kadar çok yakışmış ki, o kadar zarif görünüyor ki hayran kaldım. Çok beğendim gerçekten. Hem yaşına çok uygun duruyor, hem fiziğine, proporsiyonuna o kadar iyi yansıtan bir elbise seçimi ki bayıldım. Askılarındaki o tül detayları da çok zarif görünüyor. Normal bir askı olsa belki bu kadar estetik, bu kadar zarif durmaz ama o tül çıkıntıları da hareket katmış, çok güzel görünüyor. Saçının salaş topuzu ama aynı zamanda elbisenin salaşlığına da uyan o derli topluluğu, o sadeliğine, zerafetine uyan derli topluluğu çok hoşuma gitti. Ayakkabısı da çok doğru bir seçim olmuş. Bir tek sadece o yıldız desenlerini sevemedim. Çok sevemiyorum o tarz yıldız desenini. Bence puantiyeli olsa çok daha iyi görünür. Minik minik puantiyeler daha modern görünürmüş bu elbisede. Rengi de çok tatlı. Makyajı da çok tatlı. Hatta bu elbisenin üstüne crop bir deri ceket almış. Çok genç bir davranış <laughs> bence. Gayet üstüne alınabilecek bir genç kız parçası o deri ceket. Çok beğendim. Gerçekten ona çok yakışmış.
Fashion stock.
Bu kombini full Aslı Filinta'dan. Markanın genel yapısı otantik parçaları daha modern bir şekilde yansıtmaya yönelik bir yapısı var. Tasarım anlayışı o şekilde. Beğenilir beğenilmez orası tartışılır tabii ama kültürümüzün parçalarını, otantik parçaları moda dünyasına sokma biçimi benim hoşuma gidiyor açıkçası bu markanın. Onu da ekstra bir eklemek istedim.
Üzerindeki yelek, o cepken bol kalmış bence üzerinde. Ben seviyorum bu tarz stylingleri. Bu senede çok trend zaten. Belki daha üstüne tam fit otursa çok daha iyi görünürmüş. Pantolonunun bol oluşunu çok sevemedim. Paça kısmı birazcık hem büzgülü hem bol kaldığı için fazla salaş görünüyor. Belki dümdüz olsa çok sıradan kalır. Yani bu tasarımı gereği böyle görünen bir pantolon ama ben çok beğenemedim tasarımını açıkçası. Bir de üstündeki o minik minik detaylar sanki arkadaki o martıların bir sürprizi varmış gibi pantolonda öyle bir his uyandırıyor. Onu da sevemedim. Yani çok gereksiz buldum o detayı. Ceketin bu şekilde kullanılma biçimi de bence fazla itici duruyor. Bu tarz görünümleri çok sevemiyorum. Ama cepken güzel bir cepken. Belki altına sımsıkı dar bir jean olsa, cepken de tam üstüne otursa, sneaker'da bile kullanılabilecek, sporlaştırılabilecek bir parça olduğunu düşünüyorum. Çok iddialı aslında. İddialı bir yansıması var, parlak bir yansıması var ama yine de o sporlaştırılmaya uygun, ya da içine hiç gömlek giymeden hatta direkt cepkeni giyip spor bir biçimde kombinlenebilecek bir parça olduğunu düşünüyorum. Havası güzel. Yani yansıttığı hava çok iyi ama bence parçalar üstüne tam olmamış. O yüzden sevemedim.
Fashion stock.
Leopar kürklü kombininde bahsettiğim, içine olsun istediğim styling tam da buydu. Bence çok iyi görünüyor burada. Hatta kasketi bile var, şapkası bile var burada. Hatta kırmızı ruju bile, o detay bile var. Direkt palto gelse üstte tamamlanır bence. Çanta olarak o zincirli Chanel'in Capitano çantası, klasik çantası kullanılabilir. Biraz daha şık bir çanta taşıyabilecek, kaldırabilecek bir kombin biçimi bence. İçeride pileli etekli, çizmeli, diz altı çizmeli bir kombin de yapılabilir. Full basic bir sweatshirt, tight, sneaker kombini de yapılabilir. Full siyah tona ton kombinleri çok beğeniyorum. Black on black delisiyiz belli ki. Belli oluyordur yani. Çok hoş bence. Çok güzel görünüyor. Gayet de hem yaşına hem de tarzına uygun parçalar. O yüzden çok beğendim.
Fashion stock.
Bu bir dergi çekimi yine. Biraz animal print temalı olduğu çok belli. Arkadaki kızın üstündeki yağmurluğu çok beğendim öncelikli olarak. Bence kahverengi, o koyu kahverengi desen çok hoş olmuş. O renk çok güzel uymuş desene. O yüzden çok beğendim onu. Meriç'in stylingi de aslında iyi bir styling ama biraz eksik kaldığını düşünüyorum. Parçalar fotoğraf çekimi için çok uygun parçalar. Günlük hayatta bir tık iddialı kalabilir belki ama çekim için çok uygun. Sadece belki ceketini çıkartıp eline verebilirdik. Hatta içinde yine o kovboyların giydiği gömleklerden, hatta bol kravat takılabilir boynuna. Biraz daha o kovboy etkisini, o western etkiyi aksesuarlarla tam yansıtmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü baktığım zaman hakikaten o rodeoları, işte o vahşi batı havasını çok yansıtan bir desen ve renk uyumu var. Arkadaki kaktüs bile o etkiyi uyandırıyor. Biraz eksik buldum stylingini. Renkler çok güzel, çizme seçimi de çok güzel ama çok sade buldum, beğenemedim. <laughs> İlk defa sadeliği beğenemedim. Biraz daha hareket lazımmış bence. İneklere de <laughs> en yakıştırdığım styling bu. Kahverengi benekleri çok beğeniyorum.
Fashion stock.
Kapanışı gayet basic bir kombinle yapıyoruz. Hepimizin gardırobunda olan, hepimizin tercih ettiği, her yaşta herkesin giyebileceği bir tişört, bir kot gayet kurtarıcı. Zaten bence Meriç de bu şekilde bir kot, bir tişört insanı. Çok yakışmış. Jean'i de çok yakışmış. Üstündeki baskı da çok güzel. Zarif bir kombin stili olduğunu düşünüyorum. Sade olduğunu düşünüyorum. Daha ne olsun, her türlü kurtarıcı parçalar olduğu için her zaman benim gönlümü kazanacaktır bu tarz stylingler. O yüzden çok beğendim.
Fashion stock.
Ben onu çok rahat buldum açıkçası. Günlük stili bence çok rahat parçalardan oluşuyor. Dediğim gibi bir kot, bir tişört insanı. Bir tek bazı pantolon seçimlerinde sıkıntı vardı. Biraz orta bel pantolon kullanmayı seviyor gibi ama bir tık daha yüksek bel kullansa bence o güzel fiziğini daha ön plana çıkarır. Yine rahat parçalar da var çünkü yüksek bel bu dönemlerde yani kullanılabilir bence. Siz onun stili hakkında ne düşünüyorsunuz? Bana yorumlarda yazmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
Fashion stock. Fashion stock.